Hi YouTube diyoruz arkadaşlar. Bu videoları sonradan kullanabilirim. İnşallah buradasınızdır. 5 kill alana UC ödülü veriyoruz arkadaşlar. Midstein'de adam yok. Yani öyle şey mi olur? Bay takımı gelmiş. Güzeldi. Takımınızı alın gelin dedim. Almışlar diyeceğiz. Uniroxy, onu da bugün tanıdık. Bizim abonemizdi. Baki onu vurdu. Unifroxy iki tane var. Kapıyı kırdı. İkinci Unifroxy oraya girdi. Allah, işler karışık. Çapi düştü. Proxy neler yapacak? Orayı oynadı. Güzel gidiyor şu an. O ismi de yeni tanıdık. Oo, uzaklardan bu arada. Güzel. Buğlem orada açıkta yakalandı. Kim vurdu onu? Ha şimdi tam. Umut vurmuş. Umut Musti'yi de aldı Umut. Rush geliyor bu binaya. Esma Nur şu an Çapi ile VS'si var. Esma Nur'u Çapi almayı başardı. Can Wither Legend düştü. Makro düştü. Sağlam bir takım var burada. Karşısında da Mustafa üf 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 kaç kişi yerde, takip bile edemedim. Ozan düşmüş. Cafer yerdeydi. Onu bitirdiler. Ego Alp yerde. Mustafa'ya kaldı iş. Buraya hızlı bir rush gelecek. Mustafa camı nasıl koruyacak bilmiyorum ama uzaklardan Mero. Bu arada dediğim yerde savaş. Birbirine girmişler bile. O tarafa bakmak lazım. Witherdax evet Korhan'ı vurdu. Alfa burada ne cevap verecek? Ragnarok'la orada burun buruna Makro. Bir Legend. Yani çöz bir şeyler. Ah be. Sap yerde, Mert yerde, biz görene kadar bir anda isimler yerlerde sürünmeye başladı arkadaşlar. Kelle avcısı, onu da gördük, bayağıdır bildiğimiz isimler. Korona bitsin. Bu takımı sağlı sollu dövüp bitirdiler. Bir de oraya geldi ama yanından bu orta binayı ele geçiren isimler. Bu arada tersten inen isim hemen yatırıldı. Mami ayıktı buna, hemen kaldıracak çapıyı. Mami orayı affetmez, üstüne oynayacak bu arada. Bu ikili oyunun sonuna doğru sağlam adımlarla devam edecek herhalde. Ve ikinci takım var. İkinci takım bu arada iyi hash, iyi hash burada birazcık açıkta kalmış. Takım arkadaşlarının şu an hızlıca oraya yardım etmesi lazım ama o tarafa bakmıyor bile. Bayram da ortalıkta koşuyor. Berat'ı izleyelim. Berat bir cevap vermesi lazımdı burada. Takım arkadaşları yatarken Lionem'i gördü. Berat cevabı verdi ama yatırıldı. Şimdi Bayram'ın hızlıca buraya dönmesi lazım. İyi eşi de belki smoklamalılar. Zeus buradaki artık son ismi değil. Talha var bir de. Talha nerede bilmiyorum. Zeus Bayram'ı hiç düşüncelere kapılmadan bitirdiler. Ceyda ve Ragnarok da 11. takıma yardıma geliyor. Şimdi 4 ve 2 atacaklar burada sarı binadan bu iki binaya yayılmış iki ismi savaşını izleyeceğiz. Bu arada 3. takımda win'e doğru emin adımlarla gitmek için pozisyonunu değiştiriyor. Buradaki savaşa müdahale etmemeyi tercih ettiler.
Zeus orada bir bombayla Ceyda'ya bayağı güzel bir hasar vurdu. Alfa biraz hızlı düşünüyor galiba. Üstüne doğru gidecek. Alfa orada bir bombanın içinden geçti ama kendini kulübeye atmayı, kulübe tarafı mı diyeyim. Buraya ne demek? Burası tuvaleti bence bu evin. Tuvaletine kaçmayı başardı. Üf, bir rush geldi Mami şu an çok daha da oradaki kili aldı. Rush'ı hissetti. Pozisyonunu çok güzel değiştirdi. Canını basacak. Harika gizledi kendini. Kapıyı da kapayarak orada pozisyonunu toparladı. Bu arada Ragnarok, Mami tekrar içeri girdi. Orada bir üf üf Mami neler yaptı, orayı yok etti. Bir kişiyi de iki kişiyi daha yatırdı. Zeus yerde bu arada. Mami orayı yok etti alanın dışında. SVT takımı bir anda ortadan silindi diyebiliriz. Ragnarok da alanı düşürmeyi tercih etti. Şimdi orada birazcık pişman olmuş gibi takım arkadaşlarının cesedinin başından infoları da almıştı. Son bu arada Korhan yaşıyormuş. Nasıl yaşıyordu ya? Yerdeydi herkes. Korhan yaşıyormuş. Ben körüm. Ceyda'yı kaldırabilir mi bilmiyorum. Kendine canını basabilirse Ceyda içinde süre vardır bence. Yani gayet aday olabilirler. Bakalım 5 kili bulabilecekler mi? Tabii korona bitsin bu arada. Molotoflandı. Hyper Velat'ı vurdu. 9. takım sağlam bir şekilde devam ediyor. Korona bitsin, orada smoke'un içinde kendini kapayamadı. 11. takım da burada bir şekilde oyunda kalmayı başardı. Düştü, kalktı. Mami orayı yok etti sandım ama bir ismi unutmuşuz, o isim kabus oldu. Kelle avcısıyla Milo'nun bir VS'si var burada ama Milo'nu görmedi. Orada TNT Bayramı gördü. Şimdi arkalanabilir. Arkalandı. Kafasını gizledi derken aslında düşmüş. Kafasını gizleyememiş. Burada şimdi hemen hızlı bir yardım gelmesi lazım. Oğuz yerde, Ertuğrul yerde, TNT Mero yerde. Lionem'in buradaki VS'yi almasına bakıyor her şey. Lionem takım arkadaşına dönüyor ama arkası tehlikeli. O da kelle avcısını duymuştu. Ertuğrul orada fark etti kelle avcısını. TNT Bayram'da ona doğru sürünmeye çalışıyor. Milo hafiften içeri oynuyor. Milo'yu kaldırmak için de bence süre var. 4 kişi ayakta kelle avcısı. Takım arkadaşlarının hepsini kaybetti. Burada şimdi alanın da dışında, alanda artık aslında çok da az vurmuyordu. Oğuz'a güzel bir sprey geldi ama Ertuğrul sonunda cevabı verdi. Şimdi içeri doğru koşacaklar. Talha oyun dışında kalmış. SVT takımının mor olanları soldan, sarı olanları sağdan girecekler.
Kuzeyde de sürünen isimlerimiz var. Oğuz bakalım içeri girebilecek mi? Ertuğrul yani süresi var gibi ama biraz dokunması gerekiyor galiba. Ertuğrul'un şimdi bir yaşam mücadelesi verecek. Ertuğrul'un canı fena değil, doluyor da. Oğuz muhtemelen içeri girecek. Hemen Lionem'e koşması lazım. Ertuğrul da devamını, Oğuz da devamını sürünecektir diye düşünüyorum. Ve bir şekilde içeri girmeyi başardı bu isimler. Bakalım en son kim var arkada, sürünen bir isim daha mı var? Şöyle bir uçalım. Vallahi bir yaşam mücadelesi izliyoruz. Lionem yerde, Oğuz yerde. Oo, bu arada SVT'ler geldi. Bu arada onları okumaları çok kötü oldu. SVT Korhan, Ceyda. Şimdi geliyorlar, bu işi bitirmeye çalışacaklar. Oğuz içeride, alanda peşinde. Oğuz buradan neler yapacak? Yukarıya oynadı Oğuz. Çıktı. Ceyda ile VS'si var. Oğuz'u vurdu. Ertuğrul'un bitirmesi lazım bu işi. Ceyda bitirmeye oynadı. Ertuğrul buradaki savaşı bu şekilde almayı bildi ama yeterli olmayacak. Bu arada Korhan'ı da oradan bitirdi. 5. takım win'e gidiyor. Onlara mı demiştik? 5. takım win'e gidiyor ama 5. takım fazla dövüşmedi herhalde. 5 killleri var mı bilmiyorum. İnşallah vardır. Şöyle bir bakalım, Ertuğrul cebimizde mi kalıyor olan? Vallahi para cebimizde kalıyor galiba. Ragnarok bir sonraki maçta vereceğiz galiba UC'yi. Öyle hissettim. Bakalım Ragnarok'ta 4 leş var. Ragnarok alabilir. Bu işi derken ben övmeyeyim. Ben kimseyi övmeyeyim. Bana övmeyi yasaklayın arkadaşlar. Makro çok kötü bir bomba attı. Balına sekti mekti. Hayatta bir daha atamaz böyle bir makroyu. Makroyu <laughs> diyorum. Bombayı derken orada son bir isim kalmıştı sanırım. Onu da vurdular ama 5 leş. Totalde bile 3 leşiniz yok be. Sona kaldılar. Ve orada Oğuz 6 leşte. Ah be. Dur bakayım şu tabloda 4 4 4 görüyor musunuz tabloyu? Ragnarok 4, Korhan 4. Cebimizde kaldı. Yani 5'i bırak, 2 yok. Win alan takımda 2 yok.